Arkadaşlarım şimdi sorumuza dikkat edelim. Burada çok ufak bir detay var. Aman o detayı da kaçırmayalım. 6 basamaklı CD 2 basamaklı doğal sayılardır. Tamam. Bana diyor ki şu sayıyı 24'e böldüm mü ne kalıyor? K kalıyor. Burası da CD. Yukarıdaki bölme işlemine göre CD'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın şimdi. Rakamlarını toplayın. 1A, 2A, 3A. Artı 3, 9, 12. Yani şunun rakamları toplamı kaç? 12. Yani arkadaşlar şurası 3'ün katı mı? 3'ün katı bir sayı. Tamam, bunu söyledik. İkincisi şu CD kalan olduğu için 24'ten küçük mü? CD sayısı 24'ten küçük. Tamam. Peki bu sayı ne arkadaşlar? Bakın bu sayı ne? Tek bir sayı değil mi? Bakın. Hani sonu tekle bitiyor. Bu da çift. O zaman CD sayısı nasıl bir sayı? 24'ten küçük tek sayı. Bakın 24'ten küçük tek sayı bu CD. Ve arkadaşlar aynı zamanda bakın burası 3'ün bir katı. Burası yani şöyle düşün, hani bölen çarpı yazayım formülü. Bölüm çarpı bölen artı kalan eşittir bölünen de, doğru mu? Bölünen. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bölen kaç? 24. Bölüm ne? K. Kalan ne arkadaşlar? CD. Bölünen ne? O da şu sayı. Yani bu sayıda ne? 3'ün katı bir sayı. Bak buradaki dikkat ettiğim şey, siz de dikkat edin. Bu 3'ün katı. Bu 3'ün katı. O zaman bu da 3'ün katı olacak. Neden 3'ün katı? Çünkü 24 3'ün katı olduğu için 24 ile de K çarpılsa bu da 3'ün katı. O zaman bizim CD'miz 3'ün katı olan 24'ten küçük olan bir sayı. Tamam mı? Bir sayı. Ama acaba kaç? Mesela 12. Dikkat edin. 15, 18, 21. Ama arkadaşlar çift de olamayacak demiştik. Tek sayı demiştik değil mi? 18'de gitti mi? 12'de gitti mi? O zaman 15 ile 21'i toplarsak ne yapıyor? Bak o zaman 15 ile 21'i toplarsak ne yapıyor arkadaşlar? 36 yapıyor. Ama bir dakika, burada bir şeyi kaçırıyor muyuz? Hayır, kaçırmıyoruz. 36 yapıyor. Bu kadar. Olayı anladık değil mi arkadaşlar? Bak bu çok önemli bir soruyu tarzıydı. Burası 3'ün katı. Bu 3'ün katı. O zaman bu da ne olacak? 3'ün katı olacak. Burası kalan olduğu için 24'ten küçük olacak. Çift. Burası bununla bunu çarpımı çift. Ama bu sayı tek. O zaman CD'de ne olacak? Tek sayı olacak arkadaşlar. Güzel bir tekrar oldu.